Artan salya, iştahsızlık, ağrı, kızarıklık, uykusuzluk gibi belirtiler hem anne babayı hem de bebekleri rahatsız ediyor. Doğal olduğu için bunun giderilmesi aslında doğal yöntemlerle, yani buzlu bir diş kaşıyıcıyla, masaj yapmakla, bebeği rahatlatmakla giderilebilir. Ama bunlar cevap vermiyorsa bir takım ajanlardan faydalanılabilir. Bu konuda bizim Gengigel Teething diş çıkarma jelimiz var. İçeriğinde yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit var ve bu hyaluronik asit bebeğinizin diş eti dokusundakiyle birebir aynı özelliklere sahip. Bebeğiniz diş çıkartırken aslında dokusundaki hyaluronik asit miktarı azalıyor. Siz dışarıdan bu jeli uyguladığınız zaman dokuda eksik kalan hyaluronik asiti tamamlıyor ve ağrının, şişliğin, kızarıklığın giderilmesini sağlıyorsunuz ve böylece bebeğiniz rahat bir uykuya dalıyor.